Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Toca Boca Life oynuyoruz. Bugün oyuna yeni yükledim. Yani çok güzel bir oyunmuş. Onu öğrendim. Bakın size evimi gezdirmek istiyorum şu anda. Burası yatak odamız. İki çocuk ve neydi? İki tane iki çocuk falan var işte. Burada mikser falan böyle sıcak su kaynatıcı. Sonra da buzdolabımızın içinde yemekler, yumurtalar falan var. Tabii ki şekerli yiyecekler yapıyoruz biz. Çok severim şekeri. Ekmek reyonları burada. En altta da noodle'larımız var. Gevrekler, bunlar çocuklar seviyor. O yüzden aldık yani. Yoksa almayacaktım da ben. Ee, burada e, salonumuz var. Burada işte giyiniyoruz. Burada çocukların okul çantaları var. Böyle çok güzel. Hepsini ben seçtim okul çantalarını. Nanın. <laughs> Burada banyomuz var. Buraya geçiyoruz. Banyo yapamıyoruz. Çünkü çok eşya var olduğu için geçiş yapılmıyor arkadaşlar. Burada böyle bir tane banyo şampumuz var. Şampu. Şampu var. Burada bir tane şu, yani el sabunu var. Diş macunu falan var. Tarak var. Ee, sonra orada süpürge var. Süpürgeyle süpürüyoruz evi. Ev turu bu kadardı. Şimdi hikayemize geçelim. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi hikaye başlıyor. Ay anam. Çok yoruldum ya. Sıkıldım da azıcık. Yeni uyandım zaten. Nasıl sıkılıyorum? Of anne uyan anne. Anne. Uyanmıyor ya. Acıktım ben. Ne yapacağım şimdi? Süt içeyim. Süt uyku getirir. Uyurum. Uyurum, Toca Life Queen'i görürüm. Dur süt de koyayım da sütümü içeyim. Şuraya da koy. Of, süt de doyurmuyor ki ama. Dolapta ne var? Eh, açtım. Aa, oraya yetişemem ki ama ben ya. Şeker yapardım da oraya yetişemem. Kapat şunu da. Evet. Minnoş ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Min arkadaşlar e, Minnoş'a da konuşmayı öğrettik. Minnoş konuşmayı biliyor yani Minnoş. Değil mi Minnoş? Evet. Minnoş otur bakayım Minnoş sen şuraya. Hmm. Kardeşim uyan.
Hmm, ne oldu ya? Ya çok sıkıldım ben. Bir de çok acıktım. Oyuncak oyna. Oyuncak sıktı artık beni ya. Her yerde bir oyuncak var ya. Oyuncak yok ya her yerde. Kendin yemek hazırla vallahi ya. Ben küçüğüm, yemek hazırlayamam. Aynı yaştayız ama. Minnoş da acıktı. Minnoş'a da yap. Değil mi Minnoş? Evet evet. Evet ben de açım. Bak Minnoş da açmış. Gördün mü? Of. Hadi uyuyorum ben. Oh, piş, oh, piş. Hep uyu zaten. Allah'ım ya vallahi gıcık gıcık gıcık. Gıcıklıkta üstüne yok vallahi gıcıklıkta. Kendime noodle yapsam noodle da yapamam. Çünkü noodle'ı sevmiyorum. Noodle'ı sevmiyorum kendim. Of, şuradan gevrek alayım desem gevreğe boyum yetmiyor. Ama şu dolapta ne var? Tabak, çanak. Çay, çaya da boyum yetmiyor. Allah'ım ya neye boyum yetiyor? Ama tatlıya da boyum yetmiyor çünkü şekere boyum yetmiyor. Of. Anne, baba. Hı. Efendim oğlum. Baba. Efendim oğlum. Anne ben açım ya, ben açım. Ben açım ama ben açım. Tamam oğlum, ben sana hemen ne istiyorsun? Hamburger. Ama o sağlıksız oğlum. Sana daha güzel süt maması olur mu? Gevrek, evet. Tamam. Süt maması da ne çok seviyor bu oğlum. Sütümüz nerede? Burada. Bardağı, bardak bir tane al. Allah'ım. Bardağı da alalım şöyle. Evet. Sütümüzü dolduralım. Çocuk da aç oluyor. Çok doymuyor ki bu çocuk. Tamam. Oğlum gel hazır. Oley. Ay vallahi aç, açtım vallahi. Ah. Koyayım bardağı da yerine. Oh oh. Anne eline sağlık vallahi. Senin yemeklerine bayılıyorum ben ya vallahi. Dur sen yemeğin kaynağında ne var? Sen sevdikçe ben yaparım.
Tamam anne. Ben de kendime şuradan saçımı değiştireyim, boyayayım. Bakayım. Gri olmadı. Çok yaşlı gözüktü. Bakayım bu nasıl? Her gün de saç rengimi değiştiriyorum. Tokamı da şuraya koyayım da. Toka çok işi bozuyor. Saçımı da tarayayım. Şöyle tara tara tara. Tara tara. Evet. Ha, dur. Al tara koy şuraya. Evet. Kurutayım saçımı bir. Kuru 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 kuru. Tamam. Bunu da koyayım. Evet. Çok güzel saçım oldu. Uf ya, her zaman bu bu oluyor ya. Bu şeyden bıktım artık, bu filmden. Full, film hep bu oluyor. Biliyorum ya. Ne oldu oğlum? Bu film neden oluyor anne? Bilmem. Üstüme falan giyiniyordum da ben de. Hmm. Nasıl oldu? Her zaman güzel şey anne sen zaten. Hay canım oğlum. Yanına oturayım da biz de izleyelim. Zaten hep aynı film oluyor burada. Aynen oğlum.